Kımo'nun Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün size karışık turşu yapacağız. Malzemeler: iki buçuk kilogram kornişon, bir kilo sarı top biber, bir lahananın iç kısmı, yarım kilo havuç, iki baş sarımsak, bir demet maydanoz üstünü kapatmak için, dört veya beş adet domates, biz kırmızı domates kullandık, siz yeşil de kullanabilirsiniz. bir adet küçük mor lahana, dilediğiniz her türlü sebzeyi de kullanabilirsiniz ayrıca. Turşu suyu için beş litre su, bir bardak kaya tuzu, bir bardak sirke, her iki sirkeyi de kullanabilirsiniz. bir yemek kaşığı da limon tuzu. Limon tuzu sertlik veriyor turşuya. Bu yüzden çok önemli. İyice karıştırdıktan sonra tüm tuz, içindeki tuz miktarı tamamen eriyinceye kadar karıştıralım suyu. Daha sonra tertemiz yıkayıp ayıklamış olduğumuz malzemeleri tek tek kavanozlara yerleştirelim. Şu şekilde altına iki üç diş sarımsak, üzerine kornişon olacak şekilde sadece kornişon turşusu örneği göstereceğiz size. Araya iki üç sarımsak. Biraz daha doldurduktan sonra üstüne de iki üç sarımsak koyup kenara alalım. Daha sonra turşu suyunu toplu bir şekilde ekleyeceğiz. Yine aynı şekilde iki üç sarımsak kavanozun altına ekledikten sonra karışık turşu yapıyoruz şimdi. Biraz kornişon, biraz lahana, iki üç adet sarımsak koyduktan sonra biraz biber, biraz havuç, tekrar biraz daha lahana ekledikten sonra iki üç sarımsak daha koyup yine aynı şekilde kenara alalım. Eğer çok fazla kavanozunuz yok, elinizde de şu şekilde bir şişe varsa aynı şekilde turşuyla doldurabilirsiniz. Altına yine aynı şekilde bir iki diş sarımsak, üzerine biberleri, yine orta kısmına bir iki diş sarımsak, tekrar ağzına kadar doldurup üzerine bir iki diş sarımsak ekleyip son olarak uçlarına biraz maydanoz. Maydanoz yüzeyle temasını engellemiş olacak turşunun. Bu da daha dayanıklı olmasını sağlayacak. Ağzını kapatıp temizleyip kenara alalım.
Kornişon turşumuzun üzerine de suyunu ekleyelim. Şöyle güzel bir cezve yardımıyla. Üzerine de tekrar maydanoz koyalım. Yüzeyle temasını engellemek için. İyice kapattıktan sonra, temizledikten sonra bir gece lavaboda bırakın. Ertesi gün güneş görmeyen serin bir yerde saklayın ve on beş gün sonra tüketebilirsiniz. Bir de kırmızı domatesle bir örnek yapalım. Yine aynı şekilde kavanozun altına iki üç diş sarımsak, üzerine domates, onun üzerine kornişon, yine ortasına iki üç diş sarımsak, biraz biber, biraz havuç, domates ve lahana koyup iki üç diş sarımsak koyduktan sonra yine aynı şekilde turşu suyunu koyalım. Yüzeyle temasını engellemek için de maydanozu koyup kavanozun ağzını kapatalım. Artan suyla ertesi gün sabah gördüğünüz gibi turşuların rengi biraz daha açılmış olacak. Bir de mor lahanayla denemek istedim. Küçük bir kavanozun içine bir litrelik kavanoz, altına bir iki diş sarımsak, üzerine temizlemiş olduğumuz mor lahanalardan bir miktar koyup ortasına yine bir iki diş sarımsak, tekrar üzerine bir iki diş sarımsak koyup turşu suyumuzu ekleyelim. Tabi bu şekilde bastırabilirsiniz çünkü zamanla çökmeye başlıyor sirkenin etkisiyle ve tuzun etkisiyle tabi. Bir iki diş sarımsak koyduktan sonra üzerine turşu suyunu koyup ağzını kapatalım. beş litrelik ölçüden çıkan miktar bu. Şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup beğeni bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.